Herkese bugün sizlerle beraber Valiant Hearts'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son esir alınmıştı şeyimiz. Burada ne yapılıyor? Evet. Hatırlarsınız en son Emile amcayla şeyi Freddy'yi cepheye aldılar. Bizi bulmuşlardı en son. Şeyi de bir veteriner doktorumuzu bir de Frank'ı da aldılar şeye. Esir aldılar. Ha, şurada mürekkep var. Çorap getir diyor. Çorap getir, mürekkep senin olsun diyor. Çorabı getirelim şuna be. Bize de artık kürek vermişler. Artık kaşıktan da kurtulduk. Güzel. Bu iyi bir haber. Burada yukarı çıkalım şuradan. Hayırlı işler abim. Burada poker kartı var da. Aha, çorap. Kesin yıkamamı isteyecek ama götüreyim mi? Çorap çoraptır abi. Çorabın geldi. Temiz çorap olsun diyor. Şuna bak ya. Temiz istiyor bir de. Yukarı gidemeyiz. Yukarıda tel var. Yukarıda tel var. Bir yana doğru gidelim bakalım şuraya. Buradan geçiliyor mu? Yok. Ha, ikisi görmeden yapacak. Hayırlı işler.
Merci, ouais.
Görüşürüz. <laughs> Güzel güzel. Bir de bize tüy lazımdı. Tüyü nereden bulacağız acaba? Ne oldu? Boş mu yapıyorsun yoksa? Öylesine havlıyor falan da. Demek orada bir şey var.
Moi, je plein de mouscoille.
Islak olmasın, kurusun diyor. Ay paşama bak ya. Kurutayım senin için. Ah. Temiz çorap ha. Eyvallah. Tüyün de var mı? Tüy de versene. Evet, şuradan bir gidelim. Size tüy var mı? Yok mu? Tüye ihtiyacımız var şimdi. Burada tüy vardır ya. Ha, ye köpek yemi. Köpek yemi. <laughs> Hayırlı işler.
Pas de contrôle, bigorneau.
Okey, ekmek alamıyoruz buradan. Sırayı beklemek gerek. Güvercin.
Ekmek koyarsak ekmek çalmalıyım. Peki geçişimiz olmasın abi. <laughs> Biz de çalarız. Şimdi yapacağımız şu. Şuraya ekmek koyacağım. Kesin gelecek bak. Gel gel. Oğlum gel şöyle. Oğlum buraya gel. Ne yapayım, atayım mı ekmeği? Gel bakayım buraya. Belli yani. Gittiğimizde alacak o ekmeği. Ha güzel. Kaçarken aldı. Güzel. Kaçarken tüy de bıraktı.
My dearest daughter, I heard from Carl.
Hadi bakalım.
His condition is stable. He is still in the prisoner camp south of Reims. I hope to finally get permission to visit him. Thank you for the photo. It means so much to me.
Aha savaş patlak verdi. Freddy'deyiz. Direkt yalnız kafama bomba atmanız hiç hiç doğru bir hareket olarak görmedim. Sizin yaptığınız şeyi öncelikle. Sığınaklara dediler. Girdik sığınaklara bakalım. Ne oldu? <laughs> Evet. Hadi bakalım üstümüzü deldiler. Koş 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 koş. Bataklıktayız. Evet bombala. Allah rahmet eylesin. Devam. Onlar gitti, biz gitmeyeceğiz. Hadi. Yolumuzu patlatacaklar, sonra biz gideceğiz. Bekleyelim bakalım. Hadi gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Dinamit al, dinamit al, al, al. Alsana bir tane. Ha, dinamitlere gelmeden kaçmalıyız bence de. Niye ben yine? Niye? Adam kaçtı, ben gittim. Böyle olmaz ama. Tam kafama bu ne abi? Ama adam ölmüyor. Benim yanımdaki ölümsüzlük açmış gidiyor. Ve niye buraya bomba attılar? Normalde atmıyorlardı buraya.
Niye buraya bomba atmaya başladı? Normalde atmıyorlardı. Bu ne abi? Ne yapayım ben? Kafama binlerce bomba düşüyor. Şuraya çıkayım o zaman. Yapabilecek en iyi şey bu. Şu an ha. Çevir artık. Ben çeviriyorum. Benim adam çevirmedi. Hadi abi biraz daha hızlı olabilir miyiz abi? Hadi abi. Bak kapıma bomba düşecek biraz. Koş abi koş. Güzel. Bomba gelmeden kaçmayı başar. Güzel. Tepemize yıkılacak gibi. Emily kaldı. Saldırıyor muyuz şimdi? Şimdi saldırıya geçiyoruz. Allah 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 Allah. Bana da bir silah verseydiniz bari. Neyse. Ne yapayım abi ben size? Ne yapayım? İçeride bir şey mi var? Varmış gerçekten de. Şu ne abi peki? Ben bunu nasıl yapacağım? Yukarıda tahta var. Kürek varsa getirin açayım. Ben burayı nasıl kaldırayım abi? Burası açılmaz. Şuradan tırman işte. Evet ben tıkandım arkadaşlar. Abi ne yapayım ben sana? Şurada gidilmelik bir yer var. Evet. Ben çöktüm şu anda. Bitti benim için oyun. Peki şurada bir yer var ya. Oradan mı acaba? Şuradan mı? Burada da bir yer yok ki. Şu yukarı gidelim diyeceğim. Gidemiyoruz.
<laughs> Tamam tamam. Tamam. Anladım anladım. Tamam tamam. Şunu götüreceğiz. Şu ipi açacağım ben herhalde. Demedim mi? Heh. Ha, bomba atacağım bunu da. Tamam tamam. Yürüyün. O sopayı alayım ben. Ne yapayım artık? Bana silah vermediniz. Ben de düşmana fırlatırım artık bunu. Orada kesin bir şey vardı bu arada. Bizi oraya öylesine düşürmez abi. Demedim mi? Bak bak. Bizi buraya öylesine düşürmez abi. Şöyle gelelim. Abi bu kadar kişiye ne yapacağız? Ha şimdi. Hadi bakalım. Geliyor. Geliyor. Vah. Şuna bak, 10 kişiyle düşmanları fethetmeye gidiyoruz. Fazla attım. Şöyle abi. Bak. Güzel oldu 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 oldu. Bir tane daha bomba alayım ben. Hadi bakayım. Saldırın. Allah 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 Allah. Koş koş. Koş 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 koş. Bundan sonrası benlik galiba. Tara tara. Mermin illaki bitecek oğlum. Böyle yavaş yavaş gelin çocuklar. Aklımda bir şey var ama. Aklımda bir şey var. Onu ağırlaştıracağım dedim. Gerçekten de aklımdaki oldu ya.
Güzel güzel. Taşı da bir de atacağım oraya. Orayı patlatacağım. Orayı unuttum. Hemen şurayı tekrardan yapalım. Bu savaş bizim lehimize sonuçlanacak. Bütün Almanlara ölüm demeyelim. Faşistlere ölüm. Almanlar biraz fazla kaçtı. Bütün faşistlere ölüm. Suka hadi bakayım. Güzel, burayı tarayamıyorlar zaten. Geldim. Hayırlı işler. Bomba mı? Gir gir içeri gir. Yukarıda zil çalıyor diyor. Yukarı çıkayım o zaman. Oy. Aha, Emily'ye geçtim. Topa git diyor. Bir dakika, şurada bir şey var da. Bomba getir. Bomba getir köpük. Köpük. <laughs> Gel köpek. Ya bomba getir. Gel taşı şimdi o bombayı. Gel gel gel. Bura açılmıyor. Tamam, devam. Ağzına taşı biraz bombayı ya. Tamam, bu bir şey alıyor. Okey. Tamam, şu şeyi atalım şu. Hemen. Gel köpek, gel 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 gel. Olur, bombayı da ver. Böyle ittirelim. Bir bıraksana. Kendi düşsün. Bu çevrilmeli bir yerden. Şuradan mı çevrilecek? Araç gereç kitine ihtiyaç var diyor. Kit lazım diyor. Oy oy, çok şey lazım. Freddy tamam geliyorum la, dur lan. İşim var işim. Ya işte bombayı çektim. Kas kas kas.
Oğlum kazsana. Yani illa ben mi kazayım yani? Güzel parçayı bulduk. Anahtarlar anahtarlar. Bomba var abi. Peki bombayı yapmayalım bir. Bomba kalsın orada. Geliyorum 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 geliyorum. Allah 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 Allah. İki tane şey lazım abi şimdi bize. İki parça lazım. İki parça eksik. Bir parçayı bulduk. Yukarıdaki parça büyük ihtimalle bu. Hemen yukarıya bir takalım şunu. Tamam. Yukarıdaki parça hazır. Ama şimdi cephane yerleştirmek lazım buna. Onun için de şu kaldırma şeyinin parçası lazım. Cephane kaldırma şeyinin. Hemen. Kesin burada bir yerlerde bulacağız. Şuraya bomba koymuş. Nerede o bomba? Bombayı ne yaptın lan? Öleceğiz ama. Ha. Ölmedik. Ben öleceğiz diyordum. Orada bomba yok muydu abi? Tamam burası boşmuş ya. Burası boş, burası boş. Tamam burası boş, burası boş. Tamam, o zaman nerede şey değil mi? O zaman diğer tarafta o zaman. O zaman diğer tarafta. Hadi diğer tarafa gidelim be. <laughs> Benim beyin gitti usta. Şuradan bir gidelim. Aşağıda ver bomba getir, bomba getir. Ağaç patlatacağız. Bomba getir. Köpek nerede abi bizim? Köpek bir gelsene be. Köpeğe bak nerelerden geliyor. Köpek yok mu oldu abi? Nerede o köpek? Oğlum gelsene. Sesi geldi kendisi yok. La kafan mı güzel la senin? Gel. Bu muydu yani? Gerçekten onun yüzünden gelemedim yani. <laughs> Gelsene lan yanıma. Gel. Köpekmiş. Sana ihtiyacımız var, gelmiyorsun. Böyle bir köpek olmaz ya. Savaştayız ya, biraz ciddiyet. Şu yukarıdakini nasıl alacağız? Bomba atacağım diyeceğim de yani ağacı boşu boşuna patlatmış olacağız. Ama tek çaremiz o, hadi bakalım. Tek çare bomba atmak. Tamam, aferin sana.
Gerçekten de bomba atmak bu arada tek çaremiz. Aa. Çalıştı. <laughs> Ben gerçekten çalışmayacak diye bekliyordum ha. Gerçekten yalan söylemeyeyim, çalışmayacak diye bekliyordum ya. Hiç çalışacağına dair hiçbir şeyim yoktu ya. Neyse, çalışması güzel oldu. Şöyle getir. Çek bakayım. Getir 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 getir. Tamam, sonrası bende, sonrası bende. Tamam. O şişe lazım, anladım. Getir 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 getir. Ateş. Ha, yok. Şeye vur diyor. Yel değirmenine mi sık diyordu. Şuna. Mermi kalmadı. Tamam, o yel değirmeni hedefimiz de yani biraz olmadı be. Tamam usta, bir salsana beni. Abi böyle kaldı. Ha, şu artık kontrol edilmiyor. Bu da öyle. Ne yapacağım? Orada bir şey varmış. Orada bir şey varmış derken zaten ben onu buldum. Gittik abi. <laughs> Bu kadardı. İttir biraz diyeceğim. Olmuyor abi. Ne yapayım, yukarıdan tekrar mı? Mermi var mı? Bir tane mermi koyunca hep mi oluyor? <laughs> Gerçekten hep oluyormuş. Bu da fazla mı oldu? Ha, bir tane mermi olunca hep oluyor. Tamam tamam. Biraz daha. Yok ol artık. Tam şey galiba şu görünürdekileri alacağım diyeceğim de o baya benziyor ya. Yel değirmenini yok et. Ağaçları yok et diyor.
Gel değirmeni bir de ağaçlarım yok et. Aa, yakınlarda da şeyler varmış. Bak şurada evler var. Yanlışlıkla eve sıkıyordum. Ha, şu ağaçlar var abi. Ben onları bir yok edeyim. O ağaçlar bu ağaçlar değil mi? Tamam. Abi her türlü o yel değirmeni diyor da yani. Sıkabilsem sıkacağım da. Allah Allah. Sıkamıyorum. Sıkılmıyor. Siz bunu istediniz ya. Tamam zaten ben oraya sıkıyorum. Beyefendi. Her yeri tarayayım bakayım.
Emil's precision cannon firing enabled Freddie and his regiment to reach the rear line unharmed.
Onların hedeflerini söylemiş ya. Tamam ya. Tamam, o bombacıları kestik ya. Bomba atanları öldürdük.
Bravo, Freddy! Emile, thank you very much, my friend.
The military hierarchy heard of their feats in battle and decided to decorate the two friends for their bravery.
Eyvallah. <laughs>
Emil received good news from Anna. Carl was recovering nicely. He was even walking again. Meanwhile, the battle for Verdun only grew longer and bloodier. The death toll was staggering, 70,000 per month.
Ayda 70.000.
Almost one Frenchman and one German every minute, and it went on for 10 months, day and night.
İnşallah bizim Emily, Fred, Frank'a bir şey... Frank mı?
May 8th, 1916, Emil's squad was sent on a mission to take back Fort Douaumont, a strategic point in the German defense.
Neydi ya onun adı? Ona bir şey olmaz. Güzel. Douaumont Kalesi'ni almak için göreve gönderiliyoruz. Tamam. Gidin alın diyor. Gidin o kuleyi alın dedi. Eyvallah efendim, eyvallah. Eyvallah efendim nasıl bir şeyse. Tam savaşa gidiyoruz. Bir kale alacağız diğer bölüm. İzlediğiniz için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.